Bu hikaye Malatya'nın Hekimhan ilçesinde yaşandı denir. Köyde uzun yıllar muhtarlık yapmış biri vardı. Halit Ağa. Sert mizaçlı, lafını esirgemeyen, herkesin biraz mesafeli durduğu bir adamdı. Ama hakkında bir şey söylenirdi. Halit Ağa gece tek başına mezarlıktan geçmekten korkmaz. Bir bayram gecesi Halit Ağa yine mezarlık tarafından evine dönerken çocuklar onu uzaktan görmüş. Ama tuhaf olan şey üzerinde bembeyaz bir takım elbise olmasıymış. Normalde hep köylü gibi giyinirdi. Ertesi sabah Halit Ağa'nın evinden çıkılmadı. Kapı kilitliydi. Köylüler şüphelenip jandarmaya haber verdi. Kapı açıldı. Halit Ağa yatağında yatar halde bulundu. Ama yüzü donuktu. Ve yatağın kenarında bir şey duruyordu. Beyaz bir ceket. O günden sonra köyde kimse gece mezarlığa yaklaşmadı. Halit Ağa'nın mezarı köy mezarlığının kenarında yola en yakın yerde durur. Ve bazı geceler oradan birinin beyaz giyinip köye doğru yürüdüğü söylenir. Ama kimse onun yüzünü göremez. Çünkü hep mezarlığa sırtını döner.